Pastaneden alınmış gibi yapımı kolay portakallı yelpaze kurabiye tarifi. 100 gram tereyağını, yarım çay bardağı sıvı yağı, 1 su bardağından biraz az pudra şekerini, 1 tam yumurtayı, 1 paket vanilyayı, portakal kabuğu rendesini karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu, 2,5 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Hamuru un serperek merdane ile ince olmayacak şekilde açıyorum. Yuvarlak parçalar kesiyorum. Yuvarlakların ortasından bir kez keserek tepsiye yerleştiriyorum. Kenarlardaki parçaları da birleştirerek aynı işlemi uyguluyorum. Bir adet yumurta sarısı, kakao ve sütü karıştırarak hamurların üzerine sürüyorum. Son olarak üzerlerine bıçak ile çizik atarak yelpaze şekli oluşturuyorum. Fırında hafif pembeleşinceye kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi harika oldular ve lezzet olarak da muhteşem, mutlaka deneyin. Detaylı anlatım ve malzeme ölçülerini YouTube kanalımdaki uzun videoda bulabilirsiniz.